Merhaba arkadaşlar. Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere eğer yüz abone olursa yeni hesap vereceğim. Bir kişiye yeni hesap vereceğim. Bunun için Neon Live kullanmanız gerekiyor. Neon Live'dan o gün canlı yayını saat olursa arkadaşlar, şu tam sesim duymadığı için tekrardan hepinize merhaba. Bu hesap çekiliş de vermeyeceğim. Yani şansına katılan ilk on kişinin arasından, hatta yirmi kişinin arasından çekilişi yapacağım. Adı bir kağıdımıza yazacağım. Çekeceğim. Kim çıkarsa hesabı ona özelden vereceğim. Bu bir yopmail hesabı ama yirmi bin kupa Bandita şöyle. Haydatku, Haydutku, Hay, Haydu, Hay. Onun neyse böyle gördüğünüz defans oyuncusu bu.
Build and brawl.
Retro Brock,
Say hello to my little friend.
Klasik Dynamike,
There is no death, only a change of worlds.
Akıncı Bo, Tick,
Well done.
They say she's too wrapped up in herself.
Öğrenci Ems, Destansı, Kırmızı Büyücü Barley, Büyücü Barley,
Hashtag haters.
Let's get this party started.
Flower power!
I am not sorry.
Mevcut Daryl, Domuz Star. Bu hesabı çekiliş vereceğim. yüz abone olunca
Oh, sweetie.
pembe payda, pembe pay.
Beautiful. Be careful.
Öğretmen oyunu.
Uh, oh yeah, just keep buying.
I bring you the gift of darkness.
Çok şapkalı Mortis, Mavi Tara,
I like trees.
Red Ball,
How unfortunate.
I smell a rat.
Crow, Gale, Surge,
Don't blame me. I just work Mister
I see you!
Colette, Lou, Colonel Ruffs, Belle,
Oh, did you burn yourself?
Only a fool messes with
Buzz, Lola, Fang,
Look at the eyes, Chico. They never lie.
Ebe, Janet.
Sorry, but you deserve that. To the moon!
Yedi karakterli olan bu hesap.
Arkadaşlar yüz abone olursak ayrıca bu videoya arkadaşlar bu videoya yirmi like gelirse burası bu video bu video yirmi like, diğerlerine en az beş like gelirse, en fazla yirmi like gelirse diğer tüm videolarıma size yüz abone de değil elli abone de veririm. Bu hesabı. Ama en, en az on veya beş gelirse doksan abone de yüz abone de vereceğim size. Hesabın şansı da var yani. Yedi karakter. Hemen şansına şuradan çıkalım artık. Bu hesabı şimdi vermiyorum. Şimdi vereceğim hesaplara geçiyorum. Arkadaşlar bu hesabı size veriyorum. Outlaw YouTuber. Şöyle.
Let's go!
Şöyle.
Nice headshot.
Haydi koltuğu var.
Let's go get him.
You wanna brawl?
Hmm. İzin verirlerse tabii. Direkt özelliklerine bakmadan geçebilir miyiz?
Let's go have a look-see.
Yo, I'm in charge.
Say hello to my little friend.
My mind is
You totally deserve that.
A little strong.
Altın bari bir salsa adam beni. Bir salsa Allah rızası için. Arkadaşlar ben şimdi sadece karakterleri göstereceğim size. Bu hesabın. yedi, üç, dört, iki. Yani yetmiş üç, kırk iki. Arkadaşlar artık hesap bulmak ama gerçekten çok zorlaştı. Size bunu söyleyeyim önceden. Lütfen ama lütfen size yalvarıyorum. Yani bir like atın ya. Şu bildirim zillerini de başma, basma, ba, açmayı unutmayın he.
Yani çok zorlaştı. on tane hesap arıyorum. O, o dokuz tanesi kilitli, bir tanesi banlı çıkıyor. Zaten açık çıkması çok zor. elli hesapta üç dört çıkıyor. Zor bayağı. Sıradaki hesabımıza geçelim. O da hmm, kim verelim? Yarın Emre hesabını veririz. Gizemli çocuk Emre on iki bin kupa hesabı vermemiz için bu videoya yirmi like atın. Hatta yirmi beş like atarsanız Emre hesabını on iki bin kupa hesabı vereceğim. Görüşmek üzere. Bay bay.